Pakistan'ın savaş gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçiş yaptı. Geçişi sırasında Türk bayrağı açan gemi ise iki ülkenin kardeşliğini bir kez daha gösterdi. Pakistan Deniz Kuvvetleri'nin ikinci O P V bin dokuz yüz savaş gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçerek Pakistan'a doğru yol aldı. Pakistan donanması on iki Kasım iki bin yirmide Damen tarafından inşa edilen P N S Tabuk adlı yeni korvetini teslim almıştı. Savaş gemisi, Pakistan Savunma Bakanlığı tarafından iki bin on yedi yılında Damen'le imzalanan iki gemi siparişinin bir parçası olarak inşa edilmişti. Her iki gemi de Romanya'daki Damen tersanesinde inşa edildi. İlk gemi P N S Yarmuk, iki bin yirmi yılı Şubat ayında Pakistan donanması filosuna katıldı. Kardeş gemisi gibi P N S Tabuk, karmaşık bir deniz ortamında çok çeşitli operasyonlar gerçekleştirebilen, çok amaçlı, son derece uyarlanabilir bir platformdur. Bir helikopter ve bir İHA ile aynı anda iki sert gövdeli şişme botu bünyesinde barındırabilmekte. İstanbul Boğazı'ndan geçiş yapan P N S Tabuk savaş gemisine çeşitli radar, sensör ve silah sistemlerinin entegre edilmediği görülmektedir. Bahse konu sistemlerse Pakistan donanması kontrolünde Pakistan'da savaş gemisine entegre edilecek. P N S Tabuk'un boğaz geçişi esnasında Türk bayrağı çektiği de gözlemlendi. Türkiye'den yalnızca birkaç bin kilometre kare büyük yüz ölçümüne, baharatlara bulanmış farklı lezzet ve tatlara, etnik ve kültürel çeşitliliğin yanı sıra yüzde doksan sekizi Müslüman, iki yüz yedi milyonu aşan nüfusa sahip Pakistan, dünyanın en kalabalık altıncı ülkesi. Hindistan'daki Müslümanların Hindu egemen toplumda azınlık olarak yaşama şansı olmadığını düşünen Hindistan Müslümanları Birliği, bin dokuz yüz kırk yılında Müslümanlara özgü vatan talebiyle tarihi Pakistan kararını Lahor'da kabul etti ve on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedide bağımsız bir devlet olarak Pakistan'ın kurulma sürecini başlattı. İndus bölgesi Mehrgarh ve Harappa ve Mohenjo-Daro'daki Indus Vadisi başta olmak üzere birçok eski kültürün buluştuğu, eski uygarlıkların beşiği olan Güney Asya coğrafyasında yaşayan Müslümanlar, yetmiş bir yıl önce Muhammed Ali Cinnah vasıtasıyla bağımsızlığını ilan ederek parlamenter demokrasiyle yönetilen bir ülke olarak yoluna devam ettiler. Türkiye'nin Güney Asya Müslümanlarının kurtuluş mücadelesinde kadın, erkek, genç, yaşlı her kesime yanında olduğunu hissettirmesi, Türkiye-Pakistan ilişkileri için sağlam bir temel teşkil etmektedir. Bu temel üzerine bina edilen ve halklar arasında gönül köprüsü kuran birlik, barış ve dayanışma duygusu bugün de varlığını güçlü biçimde sürdürmeye devam ediyor. Bu tarihi dayanışmanın son örneğini iki bin on sekiz yılının bitimine üç gün kala Pakistan Yüksek Mahkemesi tarafından FETÖ'nün terör örgütü olduğuna hükmeden kararında görüyoruz. FETÖ'nün eğitim yapılanmasındaki en önemli kuluçka üslerinden biri olduğu bilinen Pakistan'daki bu gelişme, Türkiye'nin FETÖ ile mücadelesi açısından olduğu kadar Pakistan-Türkiye ilişkileri için de kritik öneme sahip. Pakistan Başbakanı İmran Han'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetlisi olarak bugün başlayacak ziyareti öncesinde gelen bu karar, iki ülke arasında özellikle ekonomik ve ticari ilişkilerle ilgili işbirliği ve birlikte çalışma konusunda yeni alanların keşfedilmesine ve gelişmesine önemli katkı sağlayacak. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi sonrası FETÖ ile mücadelesinde Türkiye'nin yanında yer alan Pakistan'da atılması gereken adımların gecikmesinde dönemin Pakistan Hükümeti Başbakanı ve ailesiyle ilgili yolsuzluk davalarının devam etmesi ve ardından hükümet değişiminin gerçekleştiği seçim sürecinin etkili olduğu söylenebilir. Pak-Türk Çağ Eğitim Vakfı okullarının Türkiye Maarif Vakfı'na devri konusunda görülen davanın yirmi sekiz Aralık'ta açıklanan karar metninde mahkeme bu vakfın Pakistan'ın uluslararası yükümlülükleri doğrultusunda terör örgütü ilan edilmesine ve vakfa ait okulların Türkiye Maarif Vakfı'na devrine hükmetmiş ve kararının uygulanması için Pakistan İçişleri Bakanlığı'ndan uygun adımları atmasını istemişti. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın konuyla ilgili açıklamasında FETÖ'nün Pakistan'da terör örgütü ilan edilmesini öngören kararın tüm ülkeler için emsal teşkil etmesi gerektiği ve FETÖ ile iltisaklı okulların Türkiye Maarif Vakfı'na devrini öngören kararında memnuniyet ve takdirle karşılanarak Pakistan'la her alandaki işbirliğinin artarak devam ettirileceğinin altı çizilmişti. Pakistanlı hukukçu Muhammed Suheyl Sacit, ilgili davada elde edilen başarıyla Türkiye Devleti'nin FETÖ'nün dünya barışını tehdit eden bir terör örgütü olduğunu ispat etme yönündeki duruşunu açıkça ortaya koyduğunu belirtti. Pakistan'da yirmi beş Temmuz iki bin on sekizde yapılan genel seçimlerden İmran Han'ın başında olduğu Pakistan Adalet Hareketi'nin birinci parti olarak çıkmasına rağmen Ulusal Meclis'te ancak ittifak partilerinin desteğiyle federal hükümeti Hayber Pakhtunkhwa ve Pencap eyaletinde de yerel unsurların desteğiyle yerel hükümetleri kurabildi. Bhutto ailesinin partisi olarak anılan Pakistan Halk Partisi ise Sindh eyaletinde tek başına hükümet kurarken Belucistan'da diğer taraflarla bir koalisyon hükümeti kurmayı başarmıştı. Bağımsız ve adil seçimlerin yapıldığına dair bazı itiraz ve protestolar olsa da yirmi beş Temmuz iki bin on sekiz seçimleri Pakistan'da demokratikleşmeyi ve demokrasi anlayışını bir adım daha ileriye taşımıştır. bin dokuz yüz elli iki yılında Lahor'da doğan İmran Han, bin dokuz yüz doksan ikide Pakistan'a kazandırdığı Dünya Kriket Şampiyonluğu'yla ülkede ulusal kahraman ilan edilmişti. Karizmatik duruşu, hayırseverliği ve politikadaki yenilikçi söylemleriyle genç kuşakların gönlünü kazanmasına rağmen bin dokuz yüz doksan yedi seçimlerinde hiç vekil çıkaramayan İmran Han, bundan tam yirmi bir yıl sonra yapılan yirmi beş Temmuz genel seçimlerinde ise birinci parti olarak Ağustos iki bin on sekizde Pakistan'ın on dokuzuncu Başbakanı olarak göreve başladı.
iki bin on bir yılında siyasetteki şansı dönmeye başlayan İmran Han, iki bin on üç yılı seçimleri sonrası Cemaat-i İslami'nin desteğiyle Hayber Pahtunhva'da yerel hükümeti kurdu. iki bin on sekiz seçimlerinde ise Pencap eyaletini de alarak yerelde iki önemli eyalet ve merkezde federal hükümeti kurmuş oldu. Kuruluşundan bu yana barış, güvenlik ve uluslararası işbirliği alanlarını dış politikasının köşe taşları olarak dizayn etmeye gayret gösteren Pakistan, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası toplumda insani, güvenlik ve sosyoekonomik meselelerde yapıcı rol oynamıştır. İran, Afganistan ve Türkiye'nin de dahil olduğu Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın üyesi olan Pakistan, kurucu üyesi olduğu D sekiz içerisinde en kalabalık Müslüman ülkelerinden biri olarak öne çıkmaktadır. Güney Asya Bölgesel İşbirliği Teşkilatı üyesi Pakistan'ın Kıbrıs konusunda Türkiye'ye ve Türkiye'nin Jammu and Keşmir konusunda Pakistan'a verdiği kararlı destek, iki ülkenin dış politika konularında birbirlerini destekledikleri önemli alanları teşkil ediyor. Ankara, Keşmir'in kendi kaderini tayin hakkı konusunda Pakistan'ın net bir şekilde yanında dururken, İslamabad'da her zaman Kıbrıs meselesinde Türkiye'yi desteklerdi. Nükleer programı tamamen yerli ve barışçıl amaçlarla kullanmaya gayret eden Pakistan, stratejik ve konvansiyonel yetenekleriyle güvenilir ve caydırıcılığı olan bir savunma politikası izlemektedir. Pakistan, nükleer silahların yayılmasını önleme konusunda Hindistan'ın aksine küresel çabalara tam destek vermektedir. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureyşi, Hindistan'da yükselen aşırı Hindu milliyetçiliği sadece Hint Müslümanlar için değil, bölgesel güvenlik için de bir tehdit oluşturuyor, dedi. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Nijer'in başkenti Niamey'de kırk yedinci Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısına katılan Kureyşi, burada yaptığı açıklamada Hindistan'ın yüz seksen milyon Hint Müslümana sistematik olarak saldırdığını söyledi. Kureyşi, Hindistan'ın beş Ağustos'ta Jammu Keşmir'le ilgili tek taraflı ve yasa dışı eylemlerde bulunduğunu anımsatarak bölgede yaşanan insani trajediye dikkat çekti. Hindistan yönetiminin adımının ardından geçen on beş aylık sürede sekiz milyon Keşmirli'nin sokağa çıkma yasakları, askeri kuşatma, iletişim kısıtlamaları ve keyfi tutuklamalarla karşı karşıya olduğunu belirten Kureyşi, tüm işgal bölgesi dünyanın en büyük açık hava hapishanesine dönüştü ifadesini kullandı. Kureyşi, Pakistan'ın İslamofobi ile mücadelede öncü bir rol oynadığını ve bu rolünü oynamaya devam edeceğini vurguladı. Öte yandan Orta Doğu'daki barış ve istikrarın Pakistan'ın önceliği olduğunu belirten Kureyşi, Filistin topraklarının yasa dışı şekilde ilhak edilmesi, yasa dışı yerleşimlerin inşa edilmesi ve Filistinlilerin insanlık dışı yaşam koşullarının bölgedeki barışa ve istikrara yönelik hayallerin gerçekleşmesini her geçen gün daha da zorlaştırdığını ifade etti. Kureyşi, Afganistan'da barışın tüm bölgedeki barış ve istikrarın anahtarı olduğunu dile getirerek, Afganistan'daki çatışmadan en çok etkilenen ikinci ülkenin Pakistan olduğunu dile getirdi. Bölgede tesis edilecek bir barıştan en çok Pakistan'ın fayda göreceğini vurgulayan Kureyşi, Afganistan'daki barış ve uzlaştırma sürecini tam olarak desteklemeye devam edeceklerini kaydetti.